Henüz hayalindeki işe kavuşamayanlar, farklı bir kariyere adım atmak isteyenler, hangi okula gideceğine karar veremeyenler, mesleğini henüz seçemeyenler. Bu işte para var, iş garantili okulları, ilginç kariyer imkanlarını ve kar getiren yatırım fırsatlarını araştırmaya devam ediyor. Türkiye'de son birkaç yıl içerisinde kafelerin çoğalması ve kahve zincirlerinin pazara girmesiyle bundan on yıl önce çok da bilinmeyen bir iş kolu hayat buldu. Restoranlarda ve kulüplerde hizmet veren barmenlere alışığız. Fakat sadece sıcak içecekler yapan ve bunları sanat haline getirebilen bir meslek dalı var. Barista. Türk toplumu için hala çok yeni olan kahve ve espresso bazlı içecek sektörü uzmanlara göre minimum elli kat daha büyüyecek ve sadece kafeler değil, otel, bar, restoran gibi kahve sunumu olan her yerde baristaya olan ihtiyaç artacak ve kalifiye barista bulmak neredeyse imkansız hale gelecek. Çok değil, bundan üç beş yıl öncesine kadar kimsenin ilgi göstermediği bir iş koluydu kahve sektörü. Ancak artık devir değişti. Dev kahve zincirleri birbiri ardına hizmete girdi ve uzmanlara göre bu sektör üç beş yıl içerisinde tam elli kat daha büyüyecek. Tabii bu büyüme yaşanırken de sektörün nitelikli iş gücüne çok fazla ihtiyacı olacak. Peki efendim, bu iş gücü nasıl yetişecek? Bu insanlar bu mesleği nasıl yapacaklar?
Ee, bu iş gücü için e, çeşitli çok fazla e, okullar açılmaya başlandı. Şu anda e, bizim bildiğimiz yaklaşık beş tane e, kahve okulu var.
Sanıyorum birkaç yıl önce kahvenin okulu açılacak diye bahsetseydik insanlar bize gülerdi, kahvenin okulu mu olur diye, değil mi efendim?
Evet, gülerlerdi. Ee, şöyle bir durum var ki bundan bir on sene öncesine kadar e, özellikle espresso bazlı içeceklerin e, üretimi Türkiye'de çok azdı ve satışı da çok azdı. Fakat şu anda e, çok hızlı bir ivmeyle, özellikle zincirlerin Türkiye pazarına girmesiyle inanılmaz derecede bir büyüme yaşandı. Bu büyümeden dolayı e, tabii eleman açığı oluştu ve şu anda e, çok büyük bir şekilde barista açığı mevcut. Barista İtalyancadan gelen, gelen bir kelimedir.
Hı hı.
E, sıcak içecek barmeni demektir barista. E, tabii yurt dışında kahve ağırlıklı olduğu için öncelikle kahveyi çok iyi bilmesi gerekiyor. İyi bir baristanın. Baristalara çok fazla ihtiyaç var.
Hı hı.
E, şöyle ki barmenler çok iyi kokteyller vesaire hazırlayabildik bilirler fakat e, Baristaların işi sıcak ürün çıkartmaktır. Sıcak ürün e, çıkartırken e, bu ürünün görselliği, lezzeti e, ne kadar iyi olursa müşteriyi o kadar kendine bağlar iyi bir barista.
Evet, iyi bir baristanın müşterileri de olur anladığım kadarıyla, değil mi? Özel müşterileri.
Kesinlikle kesinlikle olur. Ee, ben şunu çok iyi gördüm. Ee, bir e, dükkanda mesela özel bir barista vardı ve kendisi ona gelen özel müşteriler vardı. O yoksa başka ürünler içip o olduğunda özellikle kahve içen e, kişiler tanıdım.
Peki iyi bir barista iyi paralar kazanabilir mi?
Şöyle ki e, iyi bir barista yerine göre e, çok iyi paralar kazanabilir. E, kendini geliştirmesiyle tamamen alakalı bu. E, ortalama olarak işe e, dokuz yüz bin iki yüz lira arasında başlar fakat e, yedi bin liralara yakın paralar alan baristalar biliyorum.
Çekirdek kahvemizi espresso e, kullanmak üzere gerekli incelikte öğütüyor olmamız lazım. Bu iş için de e, ayarlı bir değirmene ihtiyacımız var. Üst taraftan çekirdeği boşaltıyoruz. Buradan öğütüp bize e, gerekli öğütülmüş halini veriyor. Daha sonradan espresso yapmak için portafillo dediğimiz e, bu kaşıkları bir şekilde burada yerleştirerek bunu iyice sıkıştırmamız lazım. Buradaki sıkıştırma önemli. Ee, daha sonradan makinemize takıp fincanlarımızı, sıcak fincanların olması gerekiyor. Koyduktan sonra şu akışa sıçan kuyruğu denir ve e, gerçekte de olması gereken kıvam budur. Yavaş yavaş akması gerekir. Kalından inceye doğru olur.
Efendim sektörün gelişebilmesi için tabii ki en önemli unsur işte bu özel kahveler. Ee, kahve nereden geliyor efendim? Yemen'den gelir diye biz biliriz ama bu daha da uzaklardan geliyor.
Şu anki Brezilya Ipanema'dan geliyor.
Brezilya, Ipanema. Özelliği nedir mesela Ipanema kahvesinin?
Ipanema kahvesi iki bin dörtten beri her sene e, bağımsız kuruluşlardan ödül alan bir kahve.
Türkiye'de yetiştiremiyoruz bu kahveyi, değil mi?
Türkiye'de ne yazık ki henüz yetiştirilemiyor ikliminden ötürü. Ee, ağaç büyüyor fakat meyve vermiyor.
Bu güzel kahvelerin ekonomisi hangi hacme ulaştı? Yılda kaç ton kahve tüketiliyor Türkiye'de?
Yılda ortalama e, otuz bin tona yakın toplam kahveyi sayarsak otuz bin tona yakın kahve tüketiliyor. Bu Türk kahvesi, espressolar, filtre kahveler, kahvenin her cinsine bakacak olursanız bunun içine tabii transit ithalatlar da giriyor ama e, ortalama Türkiye'ye giriş bu kadar.
Toplam kahve derken Türk kahvesi. otuz bin ton. Peki efendim bu kahve işinden kaç kişi ekmek yiyordur?
E, on binlerce kişi ekmek yiyordur. E, çünkü hem üreticisi var, hem baristası var, hem e, dağıtımcıları var. Yani toplamda bakılacak olursa e, on binlerce kişi bu işten ekmek yiyordur.
Bugün kahve konuşacağız. Kahve benim aşık olduğum bir şey. Bu aşkı size de geçirmek için kahveyle ilgili bilgilerimizi arttıracağız bugün. Kahve nedir arkadaşlar? Kahve ekvatoral bölgede yetişen kirazımsı bir meyvenin çekirdeğidir arkadaşlar. En iyi, en kaliteli çekirdeği kullanmamız gerekiyor. Ardından harman.
Öyle kahve deyip geçmeyin. O kahveleri hazırlayacak olan baristalar kolay yetişmiyor. Önce teorik, ardından da pratik derslerle meslek hayatına hazırlanıyorlar. Siz burada neler öğretiyorsunuz insanlara?
Biz burada harika kahveler öğretiyoruz. altı gün teorik sınıf eğitimlerimiz var. Kahveler nerede yetişir, kahve özellikleri nedir, kahve tarımı nasıl yapılır, kahve hasadı, el, elle toplanıyor bütün o kahveler tek tek. Bütün bu süreçleri görsellerle, videolarla anlatıyoruz. Hizmet standartlarımız, şikayet karşılama, iyi bir barista olmak, kahveleri tanımak ve tabii kahveye aşık olmak. İlk günlerde şöyle geliyor baristalar, kahve tadımlarında içiyorlar, böyle bir kitlenip kalıyorlar. İnanın bu kahve sohbetleri ilerledikçe şöyle sohbetler oluyor. Ben bu kahvede limon ağaçları esintili, biraz da sanki şöminede tutuşan bir odun aroması aldım Seza Hanım gibi bir yorum duyduğumda da diyorum ki evet, bu arkadaşlar çok iyi kahve yapan harika baristalar oluyorlar.
Şimdi efendim insanlar buraya hiçbir şey bilmeden geliyorlar değil mi? Yani meslekle ilgili sıfırdan geliyorlar.
Çoğunlukla hiçbir şey bilmeden, evet. Çoğunlukla.
Ne kadar sürede eğitiyorsunuz onları?
on sekiz tam gün eğitim veriyoruz. yirmi bir güne kadar uzuyor. Çünkü on sekiz günün sonunda da şubelerimizde, Karibular'da çalıştırıyoruz. Kendilerini dört beş gün uygulamalı olarak da orada görüyorlar. altı gün sınıf eğitimi, teorik eğitim veriyoruz. Arkasından da barista eğitimlerine başlıyoruz. Bütün kahveleri, bütün menüyü baştan sona yapıyorlar, içiyorlar, tadıyorlar. Ve sonunda kahveye aşık oluyorlar ve misafirlerimize de bunları anlatırken aynı aşkla anlatıyorlar.
Yani aslında insanlar buraya geliyorlar sıfırdan yepyeni bir meslek sahibi oluyorlar değil mi?
Meslek öğreniyorlar. Bu, bu bir meslek. Ağırlama bir meslek. Kahve başlı başına çok derin bir konu ama çok bilmediğimiz bir konu. Kahveyi öğreniyorlar, baristalığı öğreniyorlar. Harika kahve tatmayı ve kahve sunmayı öğreniyorlar. E, düşünürseniz de son yıllarda Türkiye'deki kahve zincirlerini, onların ellerinde bir meslek oluyor.
Buradan mezun olan gençler iş hayatına hemen başlıyorlar. Ee, ve ardından sanıyorum bir ömür boyu işsiz kalma korkusu yaşamıyorlar.
Yaşamıyorlar.
Peki ama bu baristalar iyi paralar kazanıyorlar mı? Yani bu meslekte iyi para var mı?
Evet, bu meslekte iyi para var. İşinizi iyi yaparsanız, öğrenirseniz hem güzel para kazanırsınız, hem mesleğinizde ilerlersiniz. Çünkü hem servis sektöründe ilerlemiş oluyorsunuz, hem de diğerlerinde olmayan bir bilgi, kahve bilen bir kişi oluyorsunuz ve iyi paralar kazanabilirsiniz.
Öğütücümüzü de arkadaşlar French press öğütme ayarına getiriyoruz. Bir bardak yardımıyla arkadaşlar kahvemizi öğütmeye başlıyoruz. Koyuyoruz. Öğüttüğümüz kahve arkadaşlar daha önce ısıtmış olduğumuz French press'imizin içine boşaltıyoruz. Sonrasında arkadaşlar French press'imizi kapatıyoruz. Ve timer'ımızı arkadaşlar dört dakikaya ayarlıyoruz. Arkadaşlar kahvemizi tadabiliriz. Arkadaşlar kahve tadımı yaparken öncelikle kokluyorduk, değil mi? Elimizi kapatıyoruz ve sonrasında koklamaya başlıyoruz. Hangi kokuları alabiliyorsunuz arkadaşlar?
Fındıksı böyle.
Fındıksı, patlamış mısır gibi,
Kabuğu.
Ceviz kabuğunun kabuğunun kokusunu alıyorum.
ceviz kabuğu kokusu alıyorsunuz. Ben de biraz fındıksı bir koku aldım arkadaşlar. Şimdi ikinci kuralımız neydi? İkinci kuralımız höpürdetmekti. Burada canlılığı kontrol ediyorduk, değil mi arkadaşlar? Şimdi canlılığı kontrol edelim arkadaşlar, höpürdetelim. Canlılık sizce nasıl bir şey olabilir arkadaşlar? Düşük mü, orta mı, biraz daha yüksek mi? Canlılık biliyorsunuz dilinizin kenarlarında hissettirmiş olduğu mayhoşluktu.
Orta, ortanın biraz daha üstü.
Orta, orta, orta üstü.
Ortanın.
Mesut Bey, sütlü çikolatalı mokanız hazırdır.
Çok teşekkürler efendim.
Afiyet olsun.
Evet. Oldukça lezzetli. Tabii bu lezzete hemen ulaşmak çok kolay değil. Kaç yıl geçti efendim?
E, yaklaşık on iki on üç yıl geçti.
on iki on üç yıldır baristalık mesleğini icra ediyorsunuz.
Evet, evet. Barista icra ediyor. Evet efendim.
Şu andaki durumunuz master barista.
Master Barista'yım.
Nedir master barista?
Master Barista nedir efendim? Master Barista e, kahve yapan barista arkadaşlarının eğitimlerini veren, onları gerekli zaman denetleyen, içeceklerin ürün kalitesini ve standartlarını sağlamasını ve bunların yani sağlayan kişi Master Barista'dır.
Evet, yani işin ustasıdır.
Evet.
Değil mi?
Evet, kesinlikle.
Bundan e, üç beş yıl önce barista dendiği zaman insanlar sanıyorum birbirlerinin yüzüne boş boş bakıyorlardı.
E, yüzü, evet, kesinlikle, kesinlikle. Son dönemde e, sektörün de gelişmesiyle birlikte baristalar e, önem kazandı ve her geçen gün e, artmakta barista sayısı.
Hı hı.
E, tabii eğitimli barista bulmak da zor. E, dolayısıyla e, baristalara sürekli eğitim vererek e, iyi elemanlar yetiştirmeye çalışıyoruz.
Bu meslek gençler için ideal. Peki e, bu mesleği seçen gençleri nasıl bir gelecek bekler efendim?
E, mesleğin ilerisi çok açık şu anda.
Hı hı.
E, yani bu mesleğe gerçekten gönülden başlayan herkes e, eminim ki gerekli özveri de gösterdikten sonrasında e, çok çok iyi yerlere gelir.
Sektörde nitelikli, yetişmiş personele ihtiyaç var mı?
Kesinlikle. Sektörümüzde e, yetişmiş personele, nitelikli personele her zaman ihtiyaç var. E, bu mesleği de A'dan Z'ye her şeyle öğrenen hiç kimse e, boş kalmaz.
Peki efendim, en can alıcı soruyu soruyoruz. Bu muhteşem kahvelere hazırlayan baristalara kız verirler mi? Ben baristayım dediğiniz zaman mesleği anlarlar mı acaba?
Bundan üç beş sene öncesinde vermezlerdi fakat artık yavaş yavaş e, babaların da aklı başına geliyor diyebiliriz.
Kahve sektörünün gelişmesinde ve istihdam edilen personel sayısının artmasının ardında yatan gerçek neden dev kahve zincirlerinin Türkiye'ye giriş yapmış olması ve birbiri ardına yeni mağazalar açması. Tabii bundan üç beş yıl öncesine kadar pek de az bildiğimiz bir sektör olan kahve sektörü bu kadar kısa süre içerisinde nasıl bu kadar gelişti?
E, Türkiye'de tabii ekonominin de gelişmesiyle birlikte e, dinamikler de değişti. E, hızlı tüketimin artması, e, genç kitlenin çok fazla olması tabii ki kahve sektöründe e, günümüz e, hayatında daha e, yüksek yerlere getirdi.
Evet, e, birkaç yıl öncesine kadar sayıları oldukça azdı ama şimdi e, sanıyorum e, oldukça fazla e, mağaza var değil mi?
Evet. Evet, tabii çok e, yabancı yatırımcılara da çok e, cazip gelen bir pazar olduğu için Türkiye pazarı, e, yabancı yatırımcıların da e, pazara girmesiyle birlikte tabii kahve zinciri de e, gün geçtikçe büyüyor.
Gençler size başvuruyor bu meslekte çalışmak için.
Evet, evet, evet.
Peki süreç nasıl işliyor burada?
Şöyle söyleyeyim, e, tüm başvuran gençleri değerlendiriyoruz bir kere. E, gençleri aldıktan sonra önce teorik ve pratik eğitimlerden geçirdikten sonra e, kahve hakkında yapımı ve kahvenin kendisiyle ilgili tüm bilgileri tamamladıktan sonra bizden sertifikalarını alıp bizde çalışmaya başlıyorlar.
Evet, barista oluyorlar.
Barista oluyorlar.
Peki bu eğitim sürecinde maaş almaya da başlıyorlar mı?
Tabii ki. Tabii ki başlıyorlar. Yani eğitime başladıkları gün itibariyle bizim yanımızda çalışan e, arkadaşlar oluyorlar.
Bu gençler iyi paralar kazanır mı?
Kesinlikle iyi paralar kazanırlar. Ne kadar isterlerse o kadar ileriye gidebilirler. Ee, ama çok hızlı gelişen bir sektör olduğu için ve e, akademik kariyerli çok fazla insanın olmadığı, olmamasından dolayı bu sektörde e, bu arkadaşlar çok daha hızlı ilerleyip e, çok daha fazla paralar kazanabiliyor.
Baristalar için e, özellikle dükkan dükkan gezen müşteriler var mı? Özellikle o baristanın yaptığı kahve içeceğim, onun tadı farklı diyen müşteriler var mı?
Şimdi bunu e, açıkçası bir yedi sekiz sene önce sorsaydınız tabii ki hayır derdim ama şu anda e, tüketici de çok bilinçli kahve konusunda ve e, hakikaten e, kahvenin nasıl olduğunu, tadının nasıl olduğunu ve kaliteli kahvenin nasıl olduğunu çok iyi bilen bilinçli bir müşteri kitlemiz var. Tabii ki de evet.
Yepyeni ve oldukça farklı bir iş kolu olan baristalık mesleğini seçenler iyi bir eğitimin ardından kısa sürede iş sahibi olabilecek ve gerçekten iyi paralar kazanabilecek. Bu işte para var. Birbirinden ilginç meslekleri araştırmaya devam edecek. Hoşça kalın.